Ve herkese yeniden merhaba ve yeni bir yol vloguna hoş geldiniz. Şimdi yine Dereköy Gümrük Kapısı'na geldik. Saatlerimiz şu anda on altı otuz dördü gösteriyor Türkiye saatiyle. Ve burada bakalım ne kadar bekleyeceğiz, ben de merak ettim. Çünkü önümüzde galiba bir on beş araç gibi bir araç sayısı var. Şu ana kadar bir ilerleme kaydetmedik. Geleli üç dakika falan oldu. <laughs> Sadece bir araba önümüzden geçip bayağı sanki emniyet şeridinden geçer gibi kayıp gitti. Bakalım o amacına ulaşabilecek mi merak <laughs> ediyorum.
Evet, tekrardan da belirtelim. Gelirken de söylemiştik. Buradan yazın gelmeyin arkadaşlar. Doğru kapı değil. Biz gitmek istediğimiz birkaç yer olduğu için özel olarak buradan gidiyoruz. Kışın düşünülebilir ama buz, şey yağlarda karlanma ve buz olabilir.
Evet.
Çünkü iklim bir tık sert. Edirne iklimi gibi değil. On, ve e, e, oldukça eğimli bir arazi var. İşte hatta Aziziye Uğut, e, Hudut e, işte altı yüz kırk sekiz metre diyor.
Hı hı, rakım altı yüz kırk sekiz metreymiş ve şu anda hava galiba Adana'da kırk üç kırk dört falan.
Aynen. Yani
Ee, İstanbul'da da otuz altı derece olması lazım. Burada yirmi sekiz derece ve yani yol ilerledikçe birer ikişer e, santigrat hep düştü. O yüzden gerçekten burası fazlasıyla böyle hava sıcaklığında fazlasıyla fark olabilecek bir yer dediği gibi. Böyle bakalım şimdi. Bir dakika daha oldu ve hala hiçbir değişiklik yok. <laughs> Ben tekrar açıp güncelleyeceğim.
durumu olduğuna inanmak istiyorum.
Bir tane Mini Cooper geçmişti önümüzden az önce ve bayağı şu anda bizim yedi sekiz araba önümüze geçmiş. Yani yandan tek sıralı olan bir sıradan geçti ve yedi sekiz araba önümüze geçti ve az önce daha birlikteydik. Bizi de geçip öyle buraya geldi. Yani nasıl izin verdiler buna gerçekten aklım almadı. Şimdi biz bu kapıdan ikinci kere geçiyoruz. Ama yani öyle bir gidiyorsunuz ki sadece pasaporta geçtik ve evraklarımızı da verdik. O sırada arabanın evraklarını da verdik. Ne kadar güzel kuş sesi çıkıyor. Arabanın evraklarını da verdik aslında ama o sırada baktım bakmadım anlamadım herhalde. Sormadım da o sırada çok da kalabalıktı, keşke sorsaydım. Arabanın işlemlerini yaptığımı unutmuşuz. O yüzden şimdi bu kapıdan en son bir e, Geçit, geçit değil de bunun adı neydi? En son şundan geçerken aslında orada eksik evrak olduğunu söylediler. O yüzden Mert gitti şimdi. Mert'in üzerine olduğu için araba Mert gitti. Benim de pasaportum şimdi orada. İkimizin pasaportu yok şu an. Arabanın içinde en azından. Ee, ve onu yaptıracağız. En azından bunu hani hatırlatayım çünkü bu çok unutulabilecek bir şey ve orada ikinci bir kapıda aslında arabanın işlemini yaptırmak gerekiyor ama her yerde yazıyordu. Burada birazcık o karambole geldim. O yüzden bir eksik evrağımız var şu anda. Onu bir hatırlatmak istedim. Bu arada otuz dörtte giriş yapmıştık. Bir otuz altı dakika sürdü diyebilirim bütün işlemler. Oldukça da kalabalık bu arada şu anda. O yüzden bence gayet iyi. Evet, şimdi çıktık Dereköy'den tamamen. Hem buradan hem bizim taraftan hem de Bulgar tarafından tamamen çıktık. Tam otuz dörtte girmiştik ve tam otuz dörtte çıkıyoruz. Tam olarak bir saat sürdü kayıplarla birlikte. Yani gayet iyiydi aslında. Şimdi evet, burası da okey. Ve çıkabiliriz. Arabanın ve pasaportun işlemlerinden sonra e, bize tabii bir yere daha alıyorlar. Hemen arkasında, hemen önünde. Ve orada gümrük memurları da var. Onlar da bagaja ve genel olarak arabaya bakıyorlar. İşte açtık, baktılar şöyle bir bagajı açtık. Çok rahat bir şekilde açtık zaten, bir şey yok yanımızda. Ve hani sordular içki var mı, para var mı, altın var mı diye sordular. Üçü de yok. Yani sadece <laughs> kulağımdaki küpeler var, onları da gösterdim. Ve sonra da valizlerde iki tane büyük valizimiz var. Dedi ki birini çıkar. Orada bir tane bir yani masa gibi bir şey var. Onun üstüne çıkarttık, sonra açtık. Yanımızda bu arada biz de şeyi çok seviyoruz böyle. Polo çok seviyoruz. Bunlardan da üç, üç, iki, altı tane falan almıştık. Bir tanesi yanımızda, işte beş tanesi çantada. Aa, Mentos dedi. Sonra baktı. Peki burada ne var dedi. İşte şey kıyafetlerin altını kaldırdı. Bir şey yoktu. <laughs> Sonra dedi ki gidebilirsiniz. Öyle çıktık. Evet, şimdi her zamanki gibi bu Shell istasyonunda durduk. Kahvemizi aldık ve devam ediyoruz. Şimdi Burgaz'dayız. iki saat yedi dakika sonra da Varna'da olacağız.
Şimdi Varna'dayız. Yine bir O M V bulduk. Teşekkürler. O M V'den kahvemizi aldık ve devam ediyoruz. Bir sonraki durağımızı yanlış söylemek için neresiydi?
Rusçuk.
Rusçuk. Ve artık Bulgaristan'dan çıkacağız. Evet, saatlerimiz bire beş var. <laughs> bire dört var hatta. Ve şöyle yapayım. Ve Varna'dan Rusçuk'a geçerken böyle bir fırtınaya yakalanmış olamayız. Buraya koyuyorum ekran görüntüsünü. İlk defa Apple'dan bir uyarı geldi bana ve yüksek, çok önemli bir fırtınanın geldiği ve saat on ikiden sonra devreye gireceğiyle ilgili gerçekten araba sallanıyordu. Dua ederek geldik. Çok kötüydü. Ya olabilecek en kötü yerde yakalandık ve bu fırtınaya gerçekten böyle şeydi. Hiç kimse yok. Sadece birkaç tane küçük hayvan var, sincap, tavşan falan. Onlara da çok üzüldüm. Gerçekten ne yaptılar, nereye saklandılar, nereye sığındılar gerçekten bilmiyorum ama çok kötüydü. Ve o kadar korktuk ki gerçekten dua ede ede geldik. Dediğim gibi çok şükür geçtik. Şu anda Rusçuk'tayız. Çok az kaldı sınır kapısına. bir iki dakika sonra falan sınırdayız ve Romanya'ya geçeceğiz artık. Çok kötüydü ya. <laughs> Yani gerçekten çok korktum. Ve şükrediyorum şu anda olduğumuz ana. Onun dışında da çoğu yol böyle hani şey gibi, sanki bir çukurmuş gibi üstü sadece suyla kaplıydı ve bir yola girmedik. Bizden önce bir ağır vasıta girdi ve onun zaten tekerinin tamamen kaplandığını, suyla kaplandığını görünce zaten bizim girmemize imkan yoktu. Sonra bir sonraki yerden gittik. Orası da aynı şekildeydi. Düz gittik. Bize alternatif bir yol verdi geriye dönerek. Allah'tan üst geçidi kullanarak geçebildik ama onun sonrasında bir yolda daha yine aynı şey başımıza geldi. Bu sefer çok fazla tır geçerek Allah'tan küçük araçlara da yardım etmek için tırlar böyle hızlı geçip bütün o suyu dağıttılar ve biz geçtiğimizde artık bayağı bir suyu artık azalmıştı ve gerçekten kolaylıkla geçebildik. Ama çok alakasız yerlerde su birikintileri oluyor ve gerçekten korktuk yani arabaya bir şey falan olur diye. Şimdi iyiyiz, sakiniz. Aldık kahvelerimizi. Kapak yokmuş. Kapak bitmiş. Şu anda <laughs> o, o, o anı atlattık ya. Gerçekten hiçbir şeyin önemi yok şu an.
Şimdi Bulgaristan'dan çıktık, Romanya'ya girdik, zaten yan yana ikisinin de veznesi. Önümüzdeki bir araçta şüpheli gördüler galiba. yedi sekiz tane gümrük memuru başındaydı. Her biri farklı bir yerine aradılar. Bir on beş yirmi dakika falan orada vakit kaybettik. Ama herhalde bizden önceden geçti araba. Ee, onu bekledik bayağı. Onun dışında hani çok bir yoğunluk yoktu. Şu anda saatlerimiz de bir otuz sekiz kırk. Ve artık resmi olarak Romanya'dayız. Şimdi bir saat on yedi dakika sonra nerede olacaktık?
Piteşti ile Bükreş arasında olacağız.
Biz böyle e, yolda kendimizi hem mola olsun diye hem de e, biraz böyle hani yürüyelim diye petrol istasyonları kaydediyoruz. iki saate bir duracak şekilde. Şimdi de Sibiu'yla Piteşti arasında olacağız. Tamamen gitti görüntü. bir saat on yedi dakika sonra.
Yok, Bük- Bükreş'le Bükreş'le Piteşti arasında.
Bükreş'le Piteşti arası, Bükreş'le Piteşti arasında olacağız. bir saat on yedi dakika sonra ve Sibiu'ya kadar da gideceğiz. Sibiu'da da yemek yiyeceğiz.
Bakacağız. Ya yiyebiliriz.
Bakacağız.
Aynen.
Bakacağız. Bundan sonrasını göreceğiz. Şu an zaten ekran tamamen gittiği için artık
Şöyle yapalım mı?
zaten söyleyeceklerim de bitti ama. <laughs> Açmak aklıma gelmemişti ama zaten e, şu anda bir daha tekrarlayın deseniz de tekrarlayamam. Çünkü dediğim gibi saatlerimiz ikiyi gösteriyor. O kadar güzel bir Rompetrol'deyiz ki. Şimdi uyandık. Evet, şimdi Rompetrol'den kahvemizi aldık yine. Sibiu'dan çıktık şimdi. Bir yemek yiyeceğiz. Bir buçuk saat sonra ve oradan da kırk beş dakika sonra otelimize varmış olacağız ve artık kapatacağız. <laughs> Bugünlük bu e, yolu gerçekten çok iyi geldik. Ve Arad'da duracağız bu arada. Söylememişimdir. Belki saçım başım falan hep dağılmış. Ve uyuduk Sibiu'da bir üç saate yakın. O çok iyi geldi. Şimdi kahvelerimizi içelim yolda ve yemekte görüşeceğiz.
Evet, şimdi otelimize vardık. Hemen bir oda turu. Burada bir banyo karşılıyor bizi. Radyatör de varmış. Böyle. Ve şampuanımız var. Ayak havlumuz var. Gayet güzel, tertemiz. El sabunu. Merhaba. Şimdi buradan çıktık. Devam ediyoruz. Ayakkabılarımızı çıkarttık ve terliklerimiz yanımızdaydı. Televizyon. Hemen eşyalarımızı bıraktık. Yatak, iki tane küçük komodin. Ve şu koltuğu çok seviyorum. Vlogmas'te hep bunun da Advent Calendar açmıştım. Gerçekten anılarım canlandı. Ve manzaramız. Bugün yol vlogunda ikinci gündeyiz. Normalde Macaristan sınırından çıkınca ilk geldiğimiz Mol Petrol burasıydı. Biz de şimdi bunun karşısındakiyiz. Pardon, Rom Petrol galiba. Evet, burası Rom Petrol. Şimdi de buraya geldik ve son kahvemizi alacağız. Son kez bu tesiste durduk ve sonra da sınıra doğru ilerleyeceğiz. Şimdi Brno'dayız. O kadar güzel bir hava var ki anlatamam. Yağmur yağıyordu az önce, bayağı sağanak ve şimdi çok tatlı bir serinliğe bıraktı yerini ve şimdiki durağımızda K F C. Bir kere yemek yiyeceğiz ve sonra da eve artık altı saatten az vakit var. Eve ne kadar kalmıştır?
Beş buçuk saat falan herhalde.
Beş buçuk saat. Güzel.